Süha merhaba, hoş geldin.
Merhaba Şule, hoş buldum.
Nasılsın?
Ben çok iyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ ol. Şimdi bugün biraz seyahatlerle ilgili daha teknik bilgileri konuşacağız. Çünkü konuştuğumuz insanlar diyorlar ki biz hayvanları merak etmiyoruz.
Tamam.
Biz Afrika'ya gitmek istiyoruz ama gidemiyoruz. Çok pahalı. Bize Afrika'ya gitmenin yollarını söyleyin. Bununla ilgili bir şeyler söyleyin. Ya gidince zaten hayvanları göreceğiz. Bunun üzerine bugün Afrika'ya gitmek için ne yapabiliriz? Bütçeyi nasıl ayarlayabiliriz? Biraz bu konular üzerinde duralım istiyoruz. E, ilk sorumuz şöyle, gelen soruları toparladık yine, bize gelen soruları. İlk soru şu şekilde, birkaç parçalı bir soru. Afrika'da safari turları neden yüksek bütçeli? Bu bütçeyi minimize etmek mümkün mü? Nelerden feragat edersem bütçe düşer?
Güzel, mantıklı soru. Sadece burada söylediğin bir şeyi ben anladım da anlamayanlar olmuştur diye düzeltmek, daha açmak gereğini duyuyorum. Hani biz hayvanları merak etmiyoruz demiyorlar aslında. Ya hayvanları anlatma sen bize, onları dinledik senden çok. Nasıl gideriz onu anlat demek istiyorlar. Doğru mu anladım?
Evet, sen daha iyi söyledin.
Tamam.
Evet.
Tamam. Hep hayvan anlatıyorum tabii. Sıkıyorum insanları. Doğru söylüyorlar. Şöyle ki
Hayır, sıkılmaktan, sözünü kesiyorum. Sıkılmaktan değil. İnsanlara hak veriyorum ben. Çünkü ben de gitmek istiyorum. Senin fotoğraflarına bakıyorum, videolarına. Ben de gitmek istiyorum ama bakıyorum çok pahalı turlar.
e, şöyle basit bir örnek üzerinden yola çıkarak anlatayım. Mesela şimdi sen işte e, Bodrum'da yaşıyorsun. E, mahallede işte fiyatları da bilmiyorum. Bakkala gidip bir tane kola aldığın zaman kaça alıyorsun? Kola da içmiyorum. Neyse yani. Ama aynı şeyi gidip lüks bir restoranda içtiğinde farklı bir fiyat ödüyorsun. Bakkal fiyatı ödemiyorsun. Ama aynı şey içeceği gidip bir dağ otelinde, bir kayak pistinin kenarında, manzaranın dibinde içtiğinde de acayip yüksek bir fiyat üstü ödüyorsun. Çünkü sana dağın başında, o yoksunluğun içerisinde o hizmeti verdiği için öyle bir bütçe alıyor. Afrika'da da yapılan bu. Yaban hayatının, vahşi yaşamın ortasında sana bir konfor sunuyor ve bu konforun karşılığını da bu şekilde alıyor.
Yani şehir otelinde kaldığın fiyata, işte atıyorum Roma'da, Amsterdam'da, Barcelona'da kaldığın otel fiyatına otel sunmuyor. Daha yüksek fiyata sunuyor. Çünkü yaban hayatının ortasında elektriğin, suyun, hiçbir şeyin olmadığı bir yerde sana bunların hepsi var ve üstüne de bu kadar da kaliteli bir hizmet sunuyorum diyor ve böyle bir bütçe alıyor. O yüzden fiyatlar diğer turizm türlerine göre daha yüksektir. Çünkü dediğim gibi yani hiçbir şeyin olmadığı bir yerde yüksek kaliteli hizmet sunarlar. Öte yandan fiyatı belirleyen en önemli unsur gidecek kişinin konaklama seçimi. Bütçenin yükseği otele ödeniyor çünkü büyük bölümü. Başka faktörler de var. Milli park giriş ücretleri hiç de ucuz değildir. Ciddi paralar ödenir. Araç için giren her kişi için ve günlük ödenir bunlar. Ama bütçenin büyük bölümünü tutan otel, konaklama ve yemek hizmetidir ki genelde orada otel yemek dahil verir bu fiyatı. Aslında konaklama tipini belirlerken ücreti de giden kişi belirlemiş oluyor. Yani ben hem konforlu bir yerde kalayım hem de ucuz olsun gibi bir şey zaten mümkün değil. Hani çok basit olarak şöyle izah ettiğimiz bir şey var. Mesela temiz yatak, sıcak su ve güzel kapalı bir oda bana yetiyor ile lüks bir oda ve süper yemekler arasında çok büyük fiyat farkı oluyor. Dolayısıyla bu tercihi belirlerken doğru belirlerseniz fiyatı biraz minimize etmiş olursunuz. Yani çok lüks oteller var. Otelin önüne bir şey alan var. Otelin önünde doğal bir havuz. Bu havuza dolan suya su içmeye gelen hayvanlar var. Geliyor otelde oturduğun yerde içeceğini içerken, yemeğini yerken, ayağını uzatmış keyif yaparken o hayvanları, filleri falan izliyorsun. Onlar gidiyor, zebralar geliyor, onlar gidiyor, başka hayvanlar geliyor. Böyle bir otelde kaldığın zaman bütçe yüksek tabii ama odan kocaman, çok konforlu, her şey var. Odada yok yok yani. Normal şehir otellerinde olanların da çok daha fazlası var. Ama sadece temiz yatağım olsun, o ortalama bir seviye, yemek de bana yetiyor dediğinde fiyat bayağı bir aşağı iniyor. Dolayısıyla otel seçimi fiyatta en belirleyici şey.
Arkadaşlar yaklaşık 40 dakikalık bir uçuşla Nairobi'den Masai Mara'ya indik ve oradan da bir 20 dakika karayolu gelerek kampımıza ulaştık. Bir çadır kampta kalıyoruz. Etrafı elektrikli tellerle çevrili, dışarıdan hayvan girişi mümkün değil. Çadır deyince iptidai bir şey zannetmeyin diye size çadırımı da göstereceğim. Bayağı böyle normal çatısı olan, çift kat tentesi olan bayağı büyük bir oda. Aslında 5 yıldızlı bir otel odasından birçoğundan daha büyük.
Önünde verandası var. Böyle bir oturma grubu, şezlongu var. İçeri giriyorum şimdi. Geniş açıya da geçeyim. Böyle cibinlikli bir yatağı. Üstünde vantilatörü var. Burada bir çalışma masası. Burada benim 600 mm lensim. Burada pencereleri var. Bunları akşam biz yatmadan önce gelip kapatıyorlar. Yerler parke gördüğünüz gibi. Burada bir sandık var. Burada bir koltuk ve sehpası var yine. Bu tarafta da pencereler var. Odanın devamını da göstereyim. Odanın arka tarafına geçtiğimizde burada valizleri koyacağımız bir yer. Sonra burada büyük bir masa, ayna. Masanın alt tarafında bir tarafta kasa, bir tarafta minibar var. Bu tarafta bornozlar, raflar var. Sonra çift lavabolu bir banyoya giriyoruz. Orada bir tane duşumuz var. Ondan sonra diğer tarafta da bir tuvaletten oluşan bir oda. Nasıl bir yerde kaldığımız hakkında fikriniz olsun diye sizinle paylaşmak istedim.
Bütçeyi minimize etmenin yolları, eğer fotoğraf çekmiyorsanız bir başka yolu daha var. Fotoğrafçı için işler zor. Baştan söyleyeyim. Onlar bu paraları harcamadan bu işi yapamazlar. Fotoğrafçı değilseniz fotoğraf ışığına ihtiyacınız yok. Dolayısıyla yılın fotoğrafa uygun olmayan aylarında da bu işi yapabilirsiniz. Mesela en makul fiyatların olduğu aylar Kasım, 1 Kasım 15 Aralık arası fiyatlar diğer aylara göre nispi olarak daha da makuldür. Bu aralıkta bu farkı nedir? Zaman zaman yağmur yağabilir, çoğunlukla hava kapalı olabilir ama yağmur yağması sizin safari yapmanıza ve keyif almanıza asla engel değildir. Hatta çok da güzel Afrika yağmuru görmüş olursunuz. Ama fotoğrafçı için bunlar hep bir dezavantaj. O tarihleri hiç tavsiye etmem. Kasım ayı ve 1 Kasım 15 Aralık arasını. Yine makul fiyatlı sezonlar Ocak, Şubat aylarıdır. Daha ucuz bir sezon yok mu derseniz Mart, Nisan, Mayıs ayları en uygun fiyatlı aylardır. Sürekli yağış olabilir. Fotoğrafçı için hiç olmaz. Hani Nisan ayı falan sürekli yağış olduğu için en uygun fiyatlı aydır. Bu birazcık da fazla sinek olması anlamına gelebilir çok yağış olduğu için. Bu hani sadece sinek olması Türkiye'deki gibi değil, başka riskler de içerir. O yüzden biz Nisan'ı hiç tavsiye etmeyiz aslında. Ama böyle Kasım ayı uygun bir fiyatlı zamandır. Kasım'ı tavsiye ederim. Seçtiğiniz oteli de baştan inceleyip internetten kendiniz bile yapabilirsiniz bu organizasyonu.
Veya bir turizm acentasından alırsanız 3 aşağı 5 yukarı değişir ama 3 aşağı 5 yukarı %25 civarında acentanın bir kazancı, %30 civarında acentanın bir kazancı olur bundan. Kendiniz yaparsanız bunu da minimize edersiniz bu organizasyonu. Kenya'ya gidiyorsanız bir başka unsur daha var fiyatı aşağı çekmek için. Nairobi'den Masai Mara'ya gideceksiniz diyelim. Bu transferi uçakla yapabilirsiniz. 50 dakikalık bir uçuştur. Ve gayet rahat gidersiniz, konforlu. Bu transferi karayoluyla, safari yapacağınız araçla gidebilirsiniz. Bir Land Cruiser'la biraz sallanırsınız. 4-5 saat sürer, biraz yorulursunuz. Ama fiyat, bu da kişi başı önemli ölçüde fiyatı aşağı çekecektir. Bu da fiyatı minimize etmenin yollarından biri. Kabaca 3 aşağı 5 yukarı bunları söyleyebilirim. Şeyden kurtuluş yok. Milli Park giriş ücretleri hem araç hem gelen herkes için ödenecek. Bu zaten herkesin ödemek zorunda olduğu bir şey. Bir organizasyonu, bir turu satın aldığınızda bunlar bu turun bütçesinin içinde oluyor. Siz fark etmiyorsunuz ama bunlar ödeniyor zaten. 3 aşağı 5 yukarı böyle izah edebilirim. Oldu mu? Doğru bir cevap bilmiyorum.
Valla fazlasıyla oldu. Daha sonraki soruları da biraz cevaplamış oldum. Ama ben
Başka ne soru vardı ki?
daha sonraki soruların yani aynı konu etrafındaki soruları bir araya toplamıştım ben.
Hı hı.
İkinci soru şuydu, bir kısmını yanıtladın sen. Ben örneğin fotoğraf odaklı biri değilim. Ben oraya hayvanları görmeye gideceğim sadece.
Hı hı.
Yani Afrika'da safari yapmaya gideceğim. Nasıl bir tura katılmalıyım diye soracaktım. Bir kısmını cevapladım. Bir de bu şekilde gidersen bütçesi ne kadar tutar diye soruyorlar.
Söylediğim gibi ya organizasyonu internetten kendiniz satın alır yapar transferinizi de bu şekilde söylediğim gibi mesela Masai Mara'ya gideceksiniz. Karayoluyla organize edersiniz. Aynı şey Tanzanya'da Serengeti için de mümkün. Transferi karayoluyla yapabilir. Organizasyonu internetten kendiniz satın alarak yapabilirsiniz. Bu şekilde gittiğinizde nispi olarak bir turizm acentasından satın alacağınızdan daha makul bir rakama gelir. Çok basit, turizm acentasının yaptığı da hiç anormal değil. Çok da mantıklı ve doğru bir şey. Bu adamlar da para kazanacak bu işten. Sizin için uğraşıyorlar, riskleri minimize ediyorlar, görüşüyorlar, yer tutuyorlar. %25-30 civarında para kazanıyor. Demek ki kendiniz yaptığınız zaman %25-30 aşağı çekebiliyorsunuz bir acentanın sattığı fiyattan. Yani seçtiğiniz otel çok belirleyici. Yani Kişi başı kaç, yani bir acenta ile gitseniz bile hangi ayda gittiğiniz bu fiyatı çok değiştirir. Yani az önce söylemiştim, aşağı çekmek için fiyatı söyledim. 1 Kasım 15 Aralık arası en uygun zamanıdır. Ucuz zamanlardır. Ama fotoğraf çekecekseniz hiç doğru bir zaman değil. Şimdi fiyat her ay değişiyor. Mesela fotoğrafçıysa ben Haziran ayını tavsiye ediyorum. Çünkü Temmuz, Ağustos, Eylül yüksek sezon, pahalı. Eylül de peak sezon, en yüksek zamanı. Ama iklim olarak Haziran onlardan çok farklı değil ama fiyatı bir tık daha düşük. Mesela fotoğrafçıya da Haziran'ı tavsiye ederim. Dolayısıyla hani bir rakam vermemi buradan benden beklemesin insanlar. Çünkü söylediğim gibi o kadar çok çeşitli otel var ki ve o kadar farklı fiyatlar var ki, ama ben fiyatları minimize etmenin yöntemlerini anlatmış olayım bu videoda. Yani ille de bir acentadan tur satın almak zorunda kesinlikle değilsiniz. Farkı nedir? Hiç yorulmaz, hiçbir şeyle uğraşmazsınız bir acentadan alırsanız. Öbür türlü bir sürü şeyi kendiniz araştırıp keşfetmek zorundasınız. Ama bu fiyatı ucuza getirmenin bedellerinden biri ve bu şekilde fiyatı ucuza getirebilirsiniz. Fotoğraf çekiyorsanız da hani amatörce bile olsa mesela Haziran fiyat olarak makul aylardan biridir. Eylül falan en yüksek zaman. Tabii ki Eylül'de gitmek daha çok hayvan görmek anlamına gelir mi? Gelir. Haziran'da da hiç mi görmüyor? Hayır, göreceksiniz. Eylül kadar değil ama yine göreceksiniz.
Peki fotoğraf odaklı bir tur için nasıl bir organizasyon gerekiyor? Bu organizasyonun vazgeçilmez özellikleri ne olmalı?
Çok farklar var demin anlattığımdan. Bir kere ışığın iyi olması lazım. Bu da Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, hadi en kötü Ekim'i de katalım. Bu aylardan birinde olması lazım. En ideali ne zaman? Eylül ayı. Bütçe olarak en ideali ne zaman? Haziran ayı. Ama hani ışık olarak ve çok hayvan görmek için en ideal zaman ne zaman? Eylül ayıdır. Ama burada turla gidemezsiniz. Çünkü paranızı çöpe atmış olursunuz. Yani tura verdiğiniz parayı. Az bir para da değil sonuçta. Bir kere temel bir şey söyleyeceğim. Bir araba, bir Land Cruiser araba. Benim ömrüm bu araçların içinde geçti. İki tane yan yana koltuk var. Sonra arkasında iki tane yan yana, sonra onun arkasında iki tane daha var. Altı kişilik yer var. Bir de önde sürücünün yanında var. Orayı sayma. Oradan fotoğraf falan zaten çekilmez. Bu altı kişilik koltuğun bulunduğu bölümde arabanın içinde eğer maksimum 3 kişiden fazla insan varsa hiç kimse hiçbir şey çekemez. Çöp oldu seyahat. Bitti. Ayağa kalkıp 3 kişi bir tarafa döndüğü zaman zaten o taraf kapanmış oluyor ve kolları birbirine değiyor bu insanların. Yani birbirine saygılı 3, maksimum 3 kişi birbirine saygılı olan.
Normalde iki kişi orayı kaplıyor bile. Ekipmanları da düşündüğünde ağır ekipmanlar var. Şimdi 600 milimetre bir lens ya bu kadar bir şey. Bunu nereye koyacaksın? Kucağında taşırsan bacağın çürür 15 dakika sonra darbeden, sallantıdan. Yandaki koltuğa koyacaksın. Üstüne de bir fasulye torbası atacaksın düşmesin diye. Bir elinde üstünde olacak çünkü sallanıyor sürekli, böyle gidiyorsun. Dolayısıyla bu arkada maksimum 3 kişi olabilir. Her koltukta bir kişi yanındaki koltuğa eşyasını koyar. 3. Yani turla giderseniz bu koltukları doldururlar. 5 kişi, 6 kişi. Ne kadar çok kişi götürürse kişi başı maliyet azalacağından ve karlılık da buna nispetle artacağından tur şirketleri bu koltukları kullanırlar. Sizin birim maliyetinizi düşünmek, size uygun fiyat verebilmek için. Dolayısıyla 3 kişiden fazla olduğu olan bir araçta fotoğraf çekileceği için bir kere fotoğrafçıya bu uymaz. Yani ben burada şöyle yapın demiyorum. Neye dikkat etmeleri gerektiğini söylüyorum. Bir diğer önemli konu da daha önce gitmediyse hiç tahmin bile edemeyeceği bir konu var. Burada bu insanları gezdiren sürücüler, guide'lar birçok konuda eğitim alıyorlar. İşte bu yollar nereye çıkar, o yol neresi, nereye gider. Örümcek ağı gibi yol var. Yani hepsini ezbere biliyorlar, süperler. Çünkü bu konuda eğitim almışlar. Ama eğitim almadıkları bir konu var. Fotoğraf. Hiçbir şey bilmiyorlar bu konuda. Yani fotoğraf ışığı nedir, ışığı sağdan soldan almak gerektiği konusunda. Biraz açıyı değiştirdiğinde fotoğrafçının çektiği fotoğrafın tamamen değişeceği konusunda hiçbir bilgiye sahip değiller. Ve hiçbir bilgiye sahip olmadığı konuda bir insandan da bir hizmet beklemek, böyle bir taahhüdü de yok zaten. Bence yanlış zaten ve alamazsınız da. Yani böyle bir eğitimleri olmadığı için bu adamların iş zor fotoğrafçı için. Dolayısıyla mesela ben hep kendi eğittiğim fotoğraf ışığı bilen şoförlerle, sürücülerle, guide'larla çalışıyorum. Yani dışarıdan bakan hayret ediyor. Adam alıştı halime. Çünkü mesela duruyoruz bir yerde. İki kare çekiyorum. Aslan hafif kafayı öbür tarafa çeviriyor. Sola doğru 2 metre ileri diyorum. Hemen o kadar gidiyor. 10 santim geri gel. Tam olmadı. Yarım metre ileri, 1 metre geri. Sağa manevra tam tur yaparak yarım metre ileri. Ya her dakika bu tür talimatlar veriyorum sürücüye. Bunların her biri çok dar açılı 600 milimetre falan gibi lenslerle çalıştığımızda küçücük bir hareketi bile arabanın arka planın tamamen değişmesine yol açıyor ve her biri bir farklı fotoğraf oluyor. Hayvanın bize baktığı an, bakmadığı an bunları yakalamak için sürekli böyle talimatlar veriyor olmam lazım. Bir de sürücünün şunu biliyor olması lazım. Normalde bilmez. Hiçbir sürücü bilmiyor.
Az görülen bir hayvan görüldüğünde, enteresan bir şey olduğunda etrafa araç doluyor. Yani mesela bir aslan ailesi var, yavrular şov yapıyor bir kayanın üstünde, oyun oynuyorlar. Yani müthiş fotoğraflar var. İzlemesi de çok keyifli. Fotoğraf çekmeyen de oraya toplanıyor. 100-150 tane araba oluyor. Şimdi bizim sürekli yer değiştirmemiz gerekiyor. Yerinden bırak çıkmayı, yerinden kıpırdayamayacağın hale geliyor. Kitleniyor orası. İşte o durumda bile arabanın yerini değiştirebilen adama ihtiyaç var. Bu da eğitilmiş sürücülerle olur ve bunu bulmak çok zor. Yani ben kendi eğittiğim sürücüler dışında kimseyle çıkmıyorum.
Arkadaşlar, Serengeti'den selamlar. Yine büyük göç peşindeyiz. Sürünün geçip geçmeyeceği henüz belli değil. Ben de bu arada size çok soru geliyor. Bu fotoğrafları nasıl çektiğime dair vahşi yaşam, yaban hayatı fotoğrafçılığının önemli sırlarından birini paylaşayım istedim. Birçok şeyin bir araya gelmesiyle iyi bir fotoğraf oluşuyor. Herhangi bir fotoğraftan değil, iyi, kaliteli bir fotoğraftan bahsediyorum. O kadar çok şeyin bir araya gelmesi gerekiyor ki burada saymakla bitmez bu videoda ama ben bir tane çok önemlisinden bahsedeceğim size. Yaban hayatı için tabii ki. Bu safari sırasında iyi bir sürücünüzün olması çok önemli. İyi sürücü ne demek? Bu sürücüler burada bir eğitim alıyorlar ve bir lisans alıyorlar ve bu lisansla çalışıyorlar. Ve bu nasıl bir şey? Milli Parkı çok iyi biliyor olmak, bu yolları çok iyi biliyor olmak gerekiyor ki hala hayret ediyorum bu kadar karma karışık bir yerde yolları nasıl unutmuyorlar ve doğru biliyorlar. Bu işte çok iyiler. Bir de Milli Park kurallarını uygulamakla yükümlüler. Bizden sorumlular çünkü kurallara uymadığımız zaman olursa uyarmak zorundalar bizi. Bu işleri çok iyi yapıyorlar. İyi bir sürücü demek bu değil aslında. Bu saydıklarımın içinde hiç şeyden bahsetmedim dikkat ederseniz. Fotoğrafla ilgili hiçbir şey yok. Bunların bu konuda bir donanımı, bir bilgisi de yok. Dolayısıyla bu konuda onları eğitmiş olmak gerekiyor ki ben senelerdir her gittiğim ülkede çalıştığım bir veya iki sürücüyü bu konuda eğittim. Fotoğraf bilgisine sahipler. Işık nedir, nasıl kullanılır, ne taraftan ışığı almak lazım, aracı nasıl konumlandırmak lazım. Ben ikide bir, bir metre geri, 2 metre ileri dedikçe bunu anında yapması lazım. Hani yani ben daha lep demeden çorum diyecek adam yetiştirdim. Bazen daha ben söylemeden yüzümden anlıyor ne yapmamı istediğimi ve öyle yapıyor. Yani aslında fotoğrafların altında benim imzam olsa da bütün fotoğraflarımda sürücümün önemli katkısı ve payı var. O olmasa ben bu fotoğrafları çekemezdim. Yani iyi bir sürücünüz yoksa fotoğraf işi biraz şansa kalır Afrika'da.
Yani şans eseri çekersiniz iyi bir fotoğrafı. Çünkü sürücü çok belirleyici, doğru konumlandırması aracı ve gerektiğinde konumu değiştirmesi açıyı ve bunu doğru zamanda yapması çok önemli.
İdeali nedir? Söyleyeyim. Kendileri takdir etsinler. Boynunda kamera, süper bu konuda eğitimli bir sürücü, yanında sana nerede hata yaptığını veya daha iyisini nasıl yapabileceğini söyleyen biriyle gitmektir. Ama bir turla giderseniz de fotoğraf üretmeniz çok zor. Sadece şunu sormanızı söylerim. Cevap gelince ona göre karar verin. Bir arabaya maksimum kaç kişi bindiriyorsunuz? Benim bulunduğum arabada benden başka kaç kişi olacak? Eğer sizden başka iki kişiden fazla varsa kameraları falan boşuna taşımayın, parayı boşuna veriyor olacaksınız. Çünkü o şekilde fotoğraf çekilmez. Çünkü turizm şirketinin amacı size fotoğraf ürettirmek değil. Size hayvanları göstermek, konforlu bir seyahat, sorunsuz bir seyahat yapmanızı sağlamak. Ama profesyonel olarak fotoğraf üretmenin yolu az önce anlattığım koşulların oluşmasından geçiyor. Bir de doğru zamanda işte söyledim. Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim bu aylardan birinde gitmek gerekiyor. Ocak, Şubat'ta gidilmez mi? Gidilir. Ne bileyim işte Kasım ayından hallice daha iyidir. Fakat biraz Afrika'nın sıcak zamanıdır. Çok sıcak olur. Onu çok tavsiye etmiyorum. Tekrar burada altını çizelim. Benim hiç tavsiye etmediğim Nisan ve Mayıs aylarında niye gitmiyoruz? Mart, Nisan, Mayıs yağışlı zaman. Yağış sinek oranını arttırıyor. Sinek sadece bir sinek rahatsızlığı gibi değil, orada malaria var, sıtma var. Sıtmayı taşıyan hayvan sivrisinek çünkü. Benim söylediğim sezonlarda Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim'de sinek bile görmezsiniz ama bu Nisan'da giderseniz görürsünüz. Çok da artıyor ve malaria riski var. Dolayısıyla ben o yüzden o ayları hiçbir zaman hiç kimseye önermem.
Bugünkü sorular bunlardı Süha, ama benim aklıma bir soru daha geldi. O konuda bilgin var mı acaba?
Hı hı.
Küçük çocuklar kaç yaşına kadar Afrika'ya gidebiliyorlar? Çünkü sonuçta çocukların doğal ortamlarında bu hayvanları görmesi çok kıymetli, önemli bir şey. Eminim çocuklar ya da aileleri de istiyordur. Çocuklu aileler Afrika'ya gidebilirler mi? Çocuklar için uygun mu bu seyahatler?
Kesinlikle çok uygun. Çünkü aslında şimdiki çocuklar bizim çocukluğumuzdakine kıyasla çok daha fazla konuyla ilgili ve bilgililer. Bizden daha iyi biliyorlar ve çok daha ilgi duyuyorlar. Kesinlikle gidilebilir. Yaş sınırını söyleyeyim. Bir yaş itibariyle her zaman çocuk götürüyorum ben. Çocuklu gelen aileler oluyor. Hiçbir sorun yok. Yani özellikle Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım bu ayları tercih ediyoruz. Yani Mart, Nisan, Mayıs'ta götürmüyoruz çocukları.
Bir diğer de bilgi vereyim. Yani mesela Ruanda'ya götüremeyiz. Çünkü goril ziyaretine gelemez. Goril ziyareti için Ruanda'ya gidenler çocuğu otelde bırakarak goril ziyareti yapabilirler. Goril ziyaretinde 15 yaş sınırı var. 15 yaşından gün almış olmak gerekiyor ama Kenya'da, Tanzanya'da safariye çocuk her zaman götürüyoruz. Çok da mutlu oluyorlar. Bir yaş itibariyle çocuk götürülebiliyor. Bazı aileler çocuklarına o bilgiyi de vermiş olalım. Otelde safari, her safariye götürmeyip safaride otelde bırakmak isteyebiliyorlar. Otellerde bu işler için dadılar var. Ona emanet ediliyor. Bir odada çocukla oyuncaklar, oyun oyun organize ediliyor. Böyle şeyler, hizmetler de var. Ücretiyle verilen hizmetler bunlar ve ucuz değil, onu da söyleyeyim. Bunlar da her otelde yok. Belli seviye otellerde var. Ama böyle hizmetler de mümkün. Ama normalde safariye çıkmak için her yaşta çocuk gelebilir. Sadece şuna dikkat etmek önemli. Yani şuna uygun olması önemli çocuğun. Bunu da ben bilemem, ailenin bilmesi lazım. Çocuk çığlık çığlığa bağıran bir çocuksa kesinlikle gelemez. Çünkü hani beni rahatsız etmez bir çocuğun bağırması ama aslan bundan hiç hoşlanmayabilir ve çok rahatsız olabilir ve tepki gösterebilir. Sakin durması gerekiyor. Yani tabii ki o yaşın özelliği çocukların sürekli bitmek tükenmek bilmeyen bir enerjileri olabilir. Koşmak falan isteyebilirler. Bir arabanın içerisinde saatlerce oturabilecek olmalı ve çığlık çığlığa bağırmıyor olmalı. Hani uyarmama falan gerek yok. Aslan çok ciddi uyarır zaten. Yani vahşi hayvanların yanında temel kurallarımızdan biri onların tanımadığı sesleri yüksek sesle çıkarmamak. Konuşurken kendi sesimiz bile maksimum şu an seninle konuştuğumuz tonda olabilir. Daha kısık tonda konuştuğumuz zaman hayvana yakınsak daha kısık tonlarla konuşuyoruz. Yani çocuk bağırmayan ve hareket ihtiyacını öne çıkarmayan bir çocuksa gelmesinde hiçbir sakınca yok. Mesela sabah gün doğmadan çıkıyoruz erken, sonra kahvaltıya dönüyoruz. Yani minimum 3-3,5 saat bir arabanın içerisinden inmeden, asla inmeden safari yapacak. Bir de aynısını öğleden sonra 3.30'da çıkıp gün batımına kadar bunu yapacağız. Bu aracın içerisinde durmaya uygun gördüğü hayvanlar onu mutlu edecekse elbette gelebilir. Dediğim gibi bağırmaması ve araçtan inmeyeceğini baştan ailenin kabul ediyor olması gerekiyor.
Peki, çok teşekkürler Süha. Bir sonraki sohbetimizde görüşmek üzere.
Rica ederim.
Aa pardon, bir sorumuz var. Onu atlıyordum az kalsın. Bir soru daha. Biraz konunun dışında ama Ozan Aktaş geçtiğimiz videoya bir soru bırakmış.
Evet.
Şunu soruyor.
Hı hı.
<laughs> Meis merhaba.
Neyse geldi.
Safari parklarda çekim yapmak doğru mu yanlış mı diye soruyor.
Yani şimdi bir ülkede bu parka izin verilmiş ve bu park kurallar dahilinde kurulmuş ve hizmet veriyorsa zaten onun doğruluğu, yanlışlığı bizden çıkmış. O ülke buna izin vermiş. Hani bir fotoğrafçı açısından bu nasıl bir şey diye sorarsa ben hiç böyle yerlere gitmedim diyemem. Ben de gittiğim zamanında ama çok uzun yıllardır gitmiyorum. Hani bir kapısı var, ücret ödenerek giriliyor. Bazısı çok büyük olmuyor ama bir hayvanat bahçesi falan gibi değil. Yani oldukça büyük araziler. Benim gördüğüm bazılarının bir ucundan bir ucuna gitmek neredeyse bir gün sürer yani. Hayvanı bulamama riskinizin olmaması gibi bir durum var. Hayvanların araçlara daha alışık olması gibi bir durum var. Hani safari parklarına gitme imkanı bulamayanlar böyle yerlere gitme imkanı bulabiliyorlarsa milli parklara gitme imkanı bulamayanlar bu tür kapalı alanlara gitme imkanı bulabiliyorlarsa ilk başta bir doğal ortama, vahşi yaşama gidene kadar fotoğraf çekmek için tercih edilebilir bir şey diye düşünüyorum. Çünkü gerçi bir safari yapmak işte aynı konuya geliyoruz. Bütçesi olan bir şey. Buranın bütçesi daha uygunsa, ulaşım daha kolaysa tercih edilmez diye bir şey yok, edilebilir.
Peki, çok teşekkürler Süha.
Ben teşekkür ediyorum Şule.
Bir sonraki programda, sohbette görüşmek üzere. Soruları olanları yorumlara bekliyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kal.
Görüşürüz, hoşça kal. Bay bay.